Ayrılıyor gibi görünüyor.
Evet. Tabii yani ülkeyi 20 yıldır yöneten AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı siyaseti iyi okuyan bir insan. Bir siyaset mühendisliği de vardır. Dolayısıyla görüyor kendileri. Yani evde tencerenin kaynamadığını şahit oluyor. Oraya bir destek amaçlı, doğrudan sosyal devlet anlayışıyla destek amaçlı vaatleri var. O vaatler zincirinin silsile olarak baktığınızda tamamını bu 2022 bütçesi içine koymak istediler. Koyamayacaklarını anladıklarını da 2023'e sıkıştıracaklar. Yani 3600 ek gösterge, asgari ücret, emekliliğinde yaşa takılanlar, bütün bunların çözüm odaklı, çözümleyerek getirilmiş bir şey değil. Alelacele getirilmiş ve seçim imdat el freni gibi yani. Yani toslayacak bir yere onları getirerek el freni çekmiş oldu. İmdat freni. Ne yaparlarsa yapsınlar kadınlar ve gençler ve özellikle de emekliler bu iktidarı alaşağı edecek oylarını gidip kullanacaklardır. Ve ben buna inanıyorum. 18 Haziran 2023'te de olsa, 30 Nisan'da da olsa, 14 Mayıs'ta da olsa bu iktidar gidecek. Bunu en iyi bu iktidarın rakibi olan bizler muhalefet değil. En iyi kendileri biliyor. Buna inanın. Kaybedeceklerini biliyorlar.
Şimdi tarihle de ilgili kulislerde konuşulan yeni bilgiler var. En son yılbaşından önce sanırım Cumhurbaşkanı MHP lideri Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmişti. Onun ardından neler konuşuldu? Seçim takvimiyle ilgili bir şeyler mi konuşuldu dedi. Bir 30 Nisan tarihidir ki ortada dönüyor. Mümkün mü? Ne dersiniz?
Yani bizim açımızdan muhalefet olarak veya Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak 6 Nisan'dan önceki seçime biz hazırız. Çünkü geçtiğimiz yıl siyasi partiler kanunundaki değişikliklerle, seçim kanunundaki değişikliklerle bir takım hamleler yaparak kendilerine uygun bir seçim modeli geliştirdiler. Burada yeni kurulmuş birkaç yıllık parti olup parlamentoda bir iki kişiyle temsil edilen, bir iki milletvekiliyle temsil edilen partilerin de ittifaklar olsa dahi Türkiye genelinde %7'yi yakalamak durumundalar gibi getirdikleri bir kendi lehlerine olacak, kendi lehlerine gelişecek bir maddeyle 7 Nisan 2023'ten sonra yapılacak olan seçimlerde, yani bir yılı doldurduktan sonraki yapılacak olan seçimlerde bu geçerlidir diye. Dolayısıyla biz 6 Nisan ve öncesinde yapılacak olan bir seçim evet deriz ama 6 Nisan'dan sonra yapılacak olan seçimin yani bir ay erken olmuş ya da 2 ay erken olmuş, ona erken bile denmez. Gününden önce bir seçim denir. Erken seçime girmiyor.
Biz ona destek vermeyiz. Güçleri parlamentoda destekleri varsa çıkar, değişiklik yapar.
Bu konuda da aday meselesi en çok ön plana çıkıyor. Şimdi İzmir'le ilgili konuşacaklarımız var ama yeri gelmişken konuşmakta fayda var. Sonra dönmek belki zor olabilir. Aday meselesinden hep yükleniliyor muhalefete iktidar tarafından. Aday kim olacak? İşte tekli adayla mı gidilir, çiftli adayla mı? Mesela geçtiğimiz günlerde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bir televizyon programına katılmıştı. Biz 2018'de işte herkes kendi adayıyla gittiğinde Muharrem Bey, ben, Temel Bey, yani o süreci nasıl ilerlettiğimizi gördük dedi. Ben hani oradan bunun hani sanki tekli adayla gitme ihtimalinin çok daha yüksek olduğunu anladım Meral Akşener'in açıklamalarından. Yani o masa oturacak. Dedi aday belirlemek çok zor iş değil. Şartlar belirlenecek. Kazanacak adayı bu masa dedi çıkaracak. O liderlerden biri olacak anladığım kadarıyla. Neden özellikle aday meselesinden bu kadar çok yükleniliyor iktidar tarafından muhalefete? Bir kişi bir isteniliyor karşıda illaki.
Vallahi <laughs> yani başından beri çıksana, niye çıkmıyorsun, hadi çık diyen Cumhurbaşkanı var. Çıksana dediği kişi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi tabii biz meseleye İYİ Parti açısından baktığımızda Sayın Genel Başkanımızın bu konudaki söylemlerine dikkate alarak değerlendirme yaptığımızda ortaya şu sonuç çıkıyor. Biz kişiler üzerinden ya da partiler üzerinden giderek bir aday tespit ettiğimizde bunun birinci turda eğer bu seçimi, yani Cumhurbaşkanlığı seçimini birinci turda alamazsak sıkıntı yaşarız. Bizim birinci turda alacak bir profile ihtiyacımız var. Yani toplumun bütün kesimlerini ha işte bulduk diyebilecekleri, tam da uygun rakip diyebileceği bir kişi üzerinden. Bakın ismi, cismi, cinsiyeti, partisi değil. Öyle bir aday bulmalıyız ki bu adayı 13. Cumhurbaşkanı adayı olarak, Millet İttifakı olarak ortaya koyduğumuzda hakkında şaiye yaratılacak, hakkında işte kötü ve olumsuz söyler söylenmeyecek ve gerçekten bilgi birikimiyle, donanımıyla, Türkiye'yi okumasıyla, siyasete katacağıyla, her şeyle bir aday çıkarmamız lazım. Sayın Genel Başkanımızın uzunca bir zamandır 2018'deki yarışta çoklu adayın bir faydasının olmadığını, tek çatı adayla gitmemiz gerektiğini ifade ediyor. Bunu altılı masa dediğimiz, yani bileşenlerinin Saadet, Demokrat, Gelecek, Deva, CHP, işte Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti olarak baktığımızda mutlaka bir isim değerlendirmesini yapacaklardır.
Hı hı. Hı.
Burada asıl olan şey kaybedeceğini anlayan ama kendi kişisel gücüne, kendi kişisel ismine, Daha çok önem veren, daha çok güvenen bir Tayyip Erdoğan var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan rakibini seçmeyi adet edinmiştir. Yani bundan ilk kazandığı 10 Ağustos 2014'ten bugüne kadar iki kez yarıştı. İkisinde de rakibini kendi belirlemiş oldu.
Hı.
Dolayısıyla buradan çıkmak lazım. Yani ona o fırsatı vermemek lazım. Gerçek anlamda bütün toplumun yani
Rakibinizi tabii kendiniz belirleyince eliniz 1-0 güçlü başlıyorsunuz.
öyle yani bu sporda da böyledir.
Evet.